Trigerimizin kapağı söküldü arkadaşlar. Trigerimiz değişecek. Trigerimiz en son 80 binde değişmişti. Şu an araç 170 binde. Gördüğünüz gibi triger. Burada triger koruyucu kasnağı. Bunlar da yine koruyucular. Triger değişiminizi ihmal etmeyin. Çıkınca bakacağım nasıl bir durumda. Liqui moly yağımız konuluyor. Çıkan triger burada. Hafif çatlakları var ama genel durumu iyi. Benim suyumuz da değişiyor şu an. Devir daim boşaldı. Devir daim bu arkadaşlar. Ustam çok iyi durumda dedi. Boşuna söktürdük ama yapacak bir şey yok. 170 bin kilometrede sökülmesi lazım artık. Hayırlısı. Yeri de burası arkadaşlar. Gayet temiz.